Temelini attınız.
Hizmet binasının temeli, esasında temeli çok.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı makamında ziyaret etti. Ziyarete konuşan Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, Baskil Belediyesi ile Battalgazi Belediyesi'nin kardeş belediye olduğunu belirtti.
Tabii Battalgazi Belediyesi, Baskil Belediyesi'nin kardeş belediye. Yanılmıyorsam iki bin yedi tarihinde bir kardeş belediye protokolümüz vardı. Zaman zaman başkanımla kardeş belediye münasebetiyle bazı görüşmelerimiz oluyor. Bugün de bu manada Malatya'mızda yeni iştigal eden, yeni kurulan bir derneğimiz, Baskiller Derneği ve değerli yönetim kurulu üyeleriyle ve Elazığ'ımızın AK Parti Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Bey'le beraber başkanımıza bir ziyarette bulunduk.
Baskililer Derneği Başkanı Mustafa Naci Yağır ise sıkıntıların çözümünde Selahattin Gürkan'dan destek beklediklerini söyledi.
Bizler de yeni Baskiller Eğitim, Kültür ve Dayanışma Derneği olarak Sayın Belediye Başkanımızla birlikte Selahattin Başkanıma bir nezaket ziyaretinde bulunduk. Bu manada bizleri kabul ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, biliyorsunuz bizim e, yoğunluk olarak Baskilli hemşehrilerimiz Battalgazi Belediyemiz sınırları içerisinde yaşamakta. Bu vesileyle sıkıntılarımızı e, de başkanımıza ilettik.
Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan da iki komşu ilçenin komşuluk ilişkilerine dikkat çekti.
Biraz evvel Sayın Başkanımızın ve e, dernek başkanımızın da ifade ettiği gibi Baskil'le Battalgazi ve Battalgazi ile Battal e, Baskil halkı arasında hakikaten yakın akrabalık ilişkileri olan iki ilçe. Biz bu anlamda iki bin yedi yılında o dönemin Baskil Belediye Başkanı ile birlikte yapmış olduğumuz görüşmede her iki meclis de e, kardeşlik protokolü anlamında kardeş ilçe ilan edildi. Zaten Baskil nüfusunun büyük bir ekseriyeti de alışverişle ilgili iş ve işlemlerde olsun, gerek okul, eğitim, öğretim hayatında olsun, gerek ticari hayatta olsun Malatya ile çok içli dışlı ve Battalgazi ilçesiyle de hakikaten ikametgah noktasında Bat, Bat, Baskil'de yaşayan nüfusun çok çok fazlası şu anda Battalgazi ilçesinde ikamet etmekte. Bu anlamda Baskil'le Battalgazi arasında yani kadimden gelen bir hukuk, ayrıca da e, meclislerimiz tarafından tescil edilmiş bir kardeşlik hukuku var. Birlikte Baskil'de belediye başkanımızı makamında ziyaret ederiz. Bizim de belediye olarak Baskil'e kalıcı ve izli olacak, oradaki halkın zihninde bizleri hatırlatacak ve Malatya ile o köprünün sağlıklı bir trafik akışını sağlayabilecek bir hizmet noktasında Sayın Başkanımızla da değerlendiririz.
Yer göstereyim.
Ekip gönderen biz de